Arınç'la geldik oraya. Orman Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu. Güneşli'deyiz. Oradakiler konuşuyor şimdi. Oradakiler beni milletvekili bilmiyorlar. altmış yıl oldu diyor. Kaç sene geçti? Üç buçuk yıl. Yaptık mı? Yaptık. Demirci'ye gittim. Bize hastane lazım dediler. Yaparız. Yapamaz dediler. Arsayı aldık. Olmaz dediler. Temel attık. Bitmez dediler. Şimdi müteahhit kaçtı o sırada. Aa bitti. Yarım kaldı dediler. Bitti. Bir ay sonra açılış seksen beş yataklı hastane. Çevresi her şeyle beraber. Hükümet konağı. Yapamazsın dediler. Yaptık. Bitiyor. Soğuk hava deposu. Bitmez dediler. Biter. Bitirdik. Geldik bakanlaştık. İklim, toprak, su, yaprak analiz laboratuvarı. Bitmez dediler. Bitirdik. Okullar. Bitirdik. Fakülte çoğalttık. Yüksekokul çoğalttık. Demirci Selendi yol ihalesi yaptık. Grederler çalışıyor. Yarın da bura başlıyor. Bura başlıyor. Hepsi bu, bu çalışkan, çalışkan bir başkan var.
Yüz arkadaşlar, değerli hemşehrim bakın.
Bak.
Yüz, sözümüzü kestik.
Estağfurullah başkanım.
Muğla Büyükşehir. Muğla Büyükşehir.
Bir milyon nüfus.
Dün bir milyon nüfus. Dün açılış yapıldı orada. Kaç kaç milyonluk bir açılış yapılmıştır? He?
seksen dört. seksen dört.
seksen dört milyonluk. Aynı gün, aynı tarihte biz Görde, Gördes'te açılış yapıyoruz. yüz milyonluk yatırımı hizmete sunuyoruz.
yüz trilyon.
yüz trilyon.
Daha iyi.
Yani büyükşehirle yarışıyor Gördes.
Daha güzelini yapacağız size. Size daha güzelini yapacağız. Hastane bitti mi burada Gördes'teki?
Bitti.
Bitti. TOKİ bitti mi?
Kredi yurtlar bitti, TOKİ bitti.
Bitti. Kredi yurtlar bitti. Fakülte, yüksek okul var mı?
Evet, kurdu.
Var. Hemen yanında ne yapıyoruz biz şimdi oraya? Sos kredi.
Kredi yurtlar.
Yok, karşısına hemen ne?
Maliye hizmet binası.
yüz on iki yapıyor muyuz?
yüz on iki yapıyoruz.
Hemen sosyal güvenlik kurumu Milli Emlak'ta pazartesi günü takip ediyorum.
Maliye hizmet binası. Sosyal güvenlik
Binanız da burada olacak. Niye Manisa'ya gideceğim? Buradan işlemlerini götür kardeşim. Burada yap.
Aynen.
Küçük bir bina. Ne gerekiyorsa yapacağız size. Bundan emin olun. Bundan sonra daha çok yapacağız.
var da bir kısımları burada olmuyor. Burada bina hizmet veriyor ama mesela işverenler kısmını yapamıyor. Akhisar'a, Manisa'ya gitmemiz gerekiyor. O bina yapıldığında Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bütün iş ve işlemleri Gördes'te yapıyor.
Başkanım, başkanım iki şey istedi benden.
İnşallah. İnşallah.
Dedi ki bak burası belediye binası. Burayı ben yapayım dedi. Belediye binası modern olsun. Gördes'teki binayı. Hemen yanında ne var? Adliye. Yanında hükümet konağı beraber değil mi? Kötü bina. Ya dedim sayın milletvekilim bunu bakanlarla konuş. Birisinin hükümet konağını yapalım. Bir de adliye binasını yapalım. Yazışmaları yapın. Bu yıl yatırım aldırayım. Gelecek yıl yapalım dedim. Söz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Alkışlanır.
Alkış.
Ne gerekiyorsa yapıyorum. Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin. Sağ ol.
Allah ev, evlerinize huzur versin.
Amin.
Devletimize ve milletimize zeval vermesin.
Zeval vermesin.
Bayrak inmesin, ezan susmasın. Allah'a emanet arkadaşlar. Allah razı olsun.